Merhaba, Boyut Dijital nokta com Test İnceleme Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün Optoma M L beş yüz L E D projeksiyon cihazını inceleyeceğiz. Önce unboxing, yani kutu açma olayını yapalım. Gördüğünüz gibi Optoma M L beş yüz kutusu gayet şık, kompakt bir kutusu var. Kullanım kılavuzu Türkçe olarak burada. yirmi bin saat lamba ömrü var biliyorsunuz. Ultra Slim Design. iki gigabayt dahili hard disk. Şimdi isterseniz kutuyu açalım. Kutunun içinden çanta içerisinde bir projeksiyon cihazı çıkıyor. Burada Türk priz girişli bir güç kablosu var. Çıkaracak olursak son derece şık bir çanta çıktı içinden. Optoma güzel bir çanta yapmış. Bunu açtığımızda kumandası, V G A kablosu ve U S B kablosu mevcut. Bir adet. Çantası gayet şık, minik bir çanta. Şimdi bir de projeksiyon cihazını görelim. Bir adet hızlı kullanma kılavuzu içinden çıkıyor yine. Ve cihaz gözüktü sonunda. Gayet güzel minik bir çantası var. Taşınabilir olduğunu ispat edercesine. Optoma M L beş yüz. Burada bir menüsü var. Arka tarafına bakacak olursak S D kart girişi var. U S B girişi var. H D M I girişi, V G A girişi, S-Video, video, ses girişi var. Bir de mini U S B girişi var. O da hard disk falan bağlamak için sanırım. Bir de güç girişi var. Poşetinden de çıkaralım.
Poşetinden de çıkardık. Optoma M L beş yüz gerçekten taşınabilir, slim dizayna sahip şık bir projeksiyon cihazı. Yani çok estetik bir tasarıma sahip denemez ama sonuçta minik bir projeksiyon cihazı gerçekten. Yine bakacak olursak girişlerine şu şekilde. Gördüğünüz gibi içinden çıkanlar da bunlar. Kumandası, U S B kablosu, güç kablosu, V G A kablosu, çantası yeterli zaten. Bunları kompakt bir şekilde çantanıza koyup rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Optoma M L beş yüz gördüğünüz gibi gayet güzel bir cihaz olarak karşımızda. Başka bir boyut dijital inceleme olayında tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.